Bugün bir Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi. Hicri on dokuz Cemaziyelahir bin dört yüz kırk beş, Rumi on dokuz Kanuni Evvel bin dört yüz otuz dokuz, Kasım elli beş. Miladi yılbaşı. Türkiye'de ilk yılbaşı tatili bin dokuz yüz otuz altı, miladi takvim ve vasati saat kullanılmaya başlandı bin dokuz yüz yirmi altı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kim günde on defa şeytandan Allahü Teala'ya sığınırsa, yani Eûzü billahi mineşşeytanirracim derse, Allahü Teala ona şeytanları kendisinden uzak tutacak bir melek vazifelendirir. Müsned-i Ebu Yale. İstiaze, Eûzü okumanın faydaları. Eûzü iltica ediyorum, sığınıyorum manasındadır. İstiaze, Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Neûzü billah, Estaizu billah, maazallah gibi Hazreti Allah'ın yardım ve iltica talep edilen sözlerden biriyle Hazreti Allah'a sığınmaktır. Kur'an-ı Kerim okumaya Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlanır. Bundaki hikmet izin istemek, bir nevi kapıyı çalmaktır. Zira bir büyüğün kapısına gelen kimse huzuruna ancak onun izniyle çıkabilir. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim okumayı murad eden de sevdiği Rabbine münacat, münacata başlayacağından lisanını temizlemeye muhtaç olur. Çünkü onun lisanı fuzuli ve malayani sözler vesaire hatalar ile kirlenmiştir. İşte bu lisan Eûzü okuyarak manen temizlenir. İbn Abbas Hazretlerinden şöyle rivayet olundu. Kur'an-ı Kerim'e hürmet Eûzü'dür. Kur'an-ı Kerim'in anahtarı Besmele'dir. Hikmet ehli demişlerdir ki, bu mübarek kelime Eûzü billahi korktuğundan emniyette olmak ve Rabbine yaklaşmak isteyenlerin vesilesidir. Bu Cenab-ı Hakk'ın imdi Kur'an okuyacağın vakit evvela o kovulmuş şeytandan hemen Allah'a sığın. Nahl suresi ayet doksan sekiz kavli şerifine imtisaldir, sarılmaktır. Bu sığınma Eûzü billahi mineşşeytanirracim diyerek yapılır. Bunun manası kovulmuş şeytandan, onun her türlü şerrinden Allahü Teala'ya, onun emrini tutarak yahut Kur'an-ı Kerim okuyarak sığınırım demektir. Hadis-i şerifte Cebrail aleyhisselam Eûzü'yü bana levh-i mahfuzdan getirip okuttu buyurmuştur. Tefsir-i Kebir'de şöyle geçer. Şerler ya itikadi olur, bütün batıl inanışlar yetmiş iki fırkanın fasit itikatları gibi yahut bedenin amellerinden olur ki bunlardan kimisi kişinin dinine zarar verir, haramları işlemek gibi, kimisi de dinine zarar vermez, bedeni hastalıklar, acılar, fakirlik, amalık, kötürümlük gibi bilumum belalar, afetlerdir. İşte Eûzü okuyan kimse bu şerlerin tamamından Cenab-ı Hakk'a sığınmaktadır.
Bunun için her mümin Eûzü okurken bunlardan Cenab-ı Hakk'a sığındığının hatırına getirmeli ve gerektiği gibi amel etmelidir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kim günde on defa şeytandan Allahü Teala'ya sığınırsa, yani Eûzü billahi mineşşeytanirracim derse, Allahü Teala ona şeytanların kendisinden uzak tutacak bir melek vazifelendirir. Müsned-i Ebu Yale.